Merhaba, ben Doktor Aysun Kalenderoğlu. Bugün biraz psikoterapiden bahsetmek istiyorum. Psikoterapi, psikiyatrinin ve psikolojinin merkezinde yer alan en önemli tedavi araçlarından bir tanesidir. Psikoterapi, danışanla ilk karşılaştığımız andan itibaren başlar. Danışanın kendini ifade etmesi, onu dinleyebilmek, anlaşıldığını hissettirebilmek, yani empati kurabilmek ve bu köprüyü oluşturmak ile başlar terapi. Akabinde sorunlu alanları tespit etmek beraberce ve nasıl tedavi sürecinde yol kat edeceğimizi belirlemek de terapinin bir parçasıdır. Evet, her ne kadar sıkıntıları ve sorunları anlatmak, dinlemek danışan açısından bir rahatlama oluştursa dahi aslında psikoterapi bir sohbet sürecinden ziyade psikoterapi hastanın kendi dünyasına beraber çıktığımız bir yolculuktur. Farkındalık yaratmak için oluşan bir yolculuktur. Birçok psikoterapi yöntemleri var. Psikanalitik yaklaşımlar, psikodinamik terapiler, bilişsel terapiler, davranışçı terapiler, farkındalık odaklı terapiler gibi. Hangi terapi yöntemi olursa olsun burada temel hedefimiz bu yolculukta hastamız için en uygun olan terapötik yaklaşımı bulmak, yaşamsal, işlevsel krizlere yol açan sorunları tespit etmek, bu konuda farkındalık oluşturmak ve hastayı daha yaşanabilir ve katlanılabilir bir hale getirmek temel hedefimiz olmalıdır diyorum. Teşekkür ederim.